Merhabalar yükselen ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki transitinin hem de Aslan Burcu'nda retrosunun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. beş Haziran iki bin yirmi üç tarihi ile on Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar Aslan Burcu'nda transit ediyor olacak Venüs ve sizin üçüncü evinize tekabül etmekte. Şimdi üçüncü evde gerçekleşen bir Venüs transiti aslında eğitim hayatınızla alakalı olumlu gelişmelerin sizi desteklediği bir dönemin işareti olabilir. Bununla birlikte gene Venüs'ün Aslan Burcu'nda transiti sizin üçüncü evinizde gerçekleştiğine göre kardeşlerinizle alakalı olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. E, bu durum e, ticaretsel anlaşmalar ya da taşınabilir mal edinimiyle alakalı olumlu gelişmeleri beraberinde getirebilir. Yakın çevre ilişkilerinde olumlu gelişmeler ve olumlu adımlar atabilirsiniz. Veya e, eski bir sevgilinin tekrar partner olarak hayatınıza girmesi ve bununla alakalı iletişimsel bir durum olacağı gibi e, yakın çevrenizdeki birilerinin vasıtasıyla yeni bir insanlarla tanışma ve yeni bir ilişkiye başlama potansiyeli de verebilir. Ancak yirmi iki Temmuz'la beş Ekim beş Eylül arasında gerçekleşen retro kısmı ise aslında az önce saydığım durumlarla ilgili aksaklıklara ve gecikmelere neden olabilir. Bu anlamda da aslında o dönemde çok da ticari anlaşmalar yapmamakta, taşınabilir bir mal edinimiyle ilgili belki o döneme denk getirmemekte fayda var. E, ve tekrar edeyim, eski bir ilişkinin ya da eski bir partnerin tekrar sizinle iletişime geçmesi ve bununla alakalı e, gündemler yaşamanıza neden olabilir. Bu yirmi iki Temmuz'da beş Eylül arasında gerçekleşen kısımdan bahsediyoruz. Ee, özellikle o tarihlerde iletişim problemleri, yakın çevrenizde iletişim problemleri yaşayabilir. Hayattan veya hayatı sorgular bir halde olabilir ve bununla alakalı etrafınıza yaydığınız enerjiden dolayı da biraz aşağı çekilme potansiyelinin de olduğunu söylemek isterim. Evet yükselen ikizler, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu e, transitin ve retro dönemin hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.